Xiaomi SU7 2026, elektrikli otomobil pazarına hızlı bir giriş yapan ve Tesla ile rekabet edebilecek potansiyele sahip bir araç olarak dikkat çekiyor. Özellikle performans, menzil, teknoloji ve fiyat açısından değerlendirdiğimizde, SU7'nin sunduğu değer birçok kullanıcı için oldukça cazip bir seçenek haline geliyor. Bu incelemede aracın tasarımından performansına, batarya özelliklerinden sürüş deneyimine kadar tüm detayları sizlerle paylaşacağız ve Tesla ile karşılaştırmasını yapacağız. Ayrıca kanalımız Oto Rehber'e abone olmayı unutmayın çünkü burada her zaman en güncel ve detaylı otomobil incelemelerini sizler için paylaşıyoruz. Xiaomi SU7'nin dış tasarımına baktığımızda modern ve aerodinamik çizgiler öne çıkıyor. Ön kısımda yer alan geniş ızgara ve LED farlar araca sportif bir görünüm kazandırıyor. Yan profildeki akıcı gövde formu ve keskin çizgiler, sadece estetik değil, aynı zamanda aerodinamik olarak da optimize edilmiş bir araç olduğunu gösteriyor. Arka kısımda ise tam boy LED stoplar ve sportif difüzör tasarımı, aracın modern ve teknolojik havasını tamamlıyor. İç mekan tasarımında ise kalite ve minimalizm ön planda. Kabin genişliği yolcular için ferah bir ortam sunarken, kullanılan malzemelerin dokusu ve işçilik kalitesi premium bir his yaratıyor. Orta konsoldaki büyük dokunmatik ekran, multimedya ve araç kontrol sistemleri açısından oldukça işlevsel. Aracın sürüş modları, klima kontrolleri ve navigasyon sistemi bu ekran üzerinden kolayca yönetilebiliyor. Dijital gösterge paneli, sürücüye hız, batarya durumu, enerji tüketimi ve navigasyon bilgilerini net bir şekilde sunuyor. Konfor açısından Xiaomi SU7 oldukça kullanıcı dostu bir araç. Ön koltuklar ergonomik olarak tasarlanmış ve uzun yolculuklarda bile rahatlık sağlıyor. Arka koltuklarda yeterli diz ve baş mesafesi bulunuyor, bu da aileler için önemli bir avantaj. Bagaj hacmi de günlük kullanım ve uzun yolculuklar için yeterli kapasitede tasarlanmış. Teknoloji ve donanım açısından SU7, üst segment özellikler sunuyor. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, çarpışma önleme sistemi ve otonom sürüş destekleri aracın öne çıkan güvenlik donanımları arasında yer alıyor. Ayrıca kabin içi bağlantı sistemleri, Apple CarPlay ve Android Auto desteği ile kullanıcıların akıllı cihazlarıyla entegrasyonu kolaylaştırıyor. Ses sistemi kalitesi ise müzik ve medya deneyimini üst seviyeye taşıyor.
Performans açısından Xiaomi SU7 2026, segmentine göre etkileyici bir hızlanma ve ivme sunuyor. Elektrikli motorun sağladığı anlık tork, özellikle şehir içi sürüşlerde sürüş keyfini artırıyor. Hızlanma değerleri, Tesla ile karşılaştırıldığında oldukça rekabetçi seviyelerde. SU7, farklı sürüş modları ile kullanıcıya hem performans hem de enerji verimliliği açısından seçenekler sunuyor. Batarya ve menzil açısından SU7, günlük kullanım ve uzun yolculuklar için yeterli bir menzil sunuyor. Hızlı şarj desteği sayesinde kısa sürede batarya önemli ölçüde doluyor. Enerji yönetim sistemi, sürüş alışkanlıklarına göre optimizasyon yaparak menzili maksimum seviyeye çıkarıyor. Şarj altyapısı ve batarya teknolojisi, kullanım kolaylığı sağlıyor ve elektrikli araç deneyimini sorunsuz hale getiriyor. Sürüş dinamikleri açısından SU7, hem konfor hem de yol tutuşu açısından dengeli bir deneyim sunuyor. Süspansiyon sistemi yol yüzeyindeki düzensizlikleri etkili şekilde absorbe ediyor ve araç yüksek hızlarda bile stabil bir sürüş sağlıyor. Direksiyon tepkileri hassas ve kontrol edilebilir, bu da sürücünün araç üzerinde tam hakimiyet kurmasını sağlıyor. Fren sistemi hızlı tepki veren ve güvenli bir duruş sağlayan performansıyla öne çıkıyor. Yazılım ve bağlantı özellikleri kullanıcı deneyimini daha da zenginleştiriyor. Araç mobil uygulama üzerinden takip edilebiliyor, batarya durumu, konum ve bakım bildirimleri akıllı telefon ile kontrol edilebiliyor. Kapı içi saklama alanları, çoklu USB portları, kabin aydınlatması ve ergonomik detaylar günlük sürüşleri keyifli hale getiriyor. Klima sistemi ise sıcaklık kontrolü ve hava sirkülasyonu açısından etkili bir performans sunuyor. Xiaomi SU7, Tesla ile karşılaştırıldığında bazı alanlarda öne çıkıyor. Fiyata performans oranı, donanım seviyesi ve teknolojik özellikleri SU7'yi bütçe dostu bir seçenek olarak ön plana çıkarıyor. Tesla'nın marka bilinirliği ve performansı hala güçlü bir rekabet unsuru olsa da SU7'nin menzil, hızlanma ve teknoloji özellikleri kullanıcıları tatmin edecek seviyede. Sürüş deneyimi sessiz kabini ve düşük gürültü seviyesi ile dikkat çekiyor. Elektrikli motorun sağladığı sessizlik, yolculara konforlu bir ortam sunuyor ve uzun yolculuklarda yorgunluğu azaltıyor. Aracın aerodinamik yapısı rüzgar gürültüsünü minimize ediyor ve enerji verimliliği ile performans arasında dengeli bir sürüş sağlıyor. Şehir içi sürüşlerde düşük enerji tüketimi ve yüksek performans kullanıcı memnuniyetini artırıyor. Araç içi bilgilendirici sistemi, navigasyon ve multimedya fonksiyonları sürüş deneyimini zenginleştiriyor.
Dokunmatik ekran ve kontroller modern bir kullanım sunarken, güvenlik sistemleri adaptif hız sabitleyici, otomatik acil frenleme, şerit takip ve kör nokta uyarıları ile sürücünün güvenliğini maksimum seviyeye çıkarıyor. Gece görüş sistemi ve park sensörleri, sürüş kolaylığını artıran diğer önemli özellikler arasında. İç mekan kalitesi, konfor ve kullanım kolaylığı açısından tatmin edici. Koltuk malzemeleri, kabin genişliği, iç aydınlatma ve depolama alanları günlük kullanım ve uzun yolculuklarda rahatlık sağlıyor. Yazılım güncellemeleri ve mobil uygulama entegrasyonu modern sürücüler için büyük bir avantaj sunuyor. Xiaomi SU7'nin sürüş dinamikleri yüksek hızlarda bile dengeli ve güvenli bir deneyim sağlıyor. Direksiyon tepkisi hassas, süspansiyon sistemi konforlu ve yol tutuşu güçlü. Multimedya sistemleri, navigasyon ve bağlantı özellikleri kullanıcı deneyimini üst seviyeye taşıyor. Fiyata performans dengesi, teknoloji ve güvenlik donanımları ile SU7, Tesla karşısında ciddi bir rakip olarak öne çıkıyor. Sessiz kabin ve aerodinamik yapı konforlu sürüşü destekliyor. Enerji verimliliği ve performans dengesi SU7'yi elektrikli araç kullanıcıları için cazip bir seçenek haline getiriyor. Şehir içi kullanımda düşük enerji tüketimi, yüksek performans ve kullanıcı dostu arayüz aracın güçlü yönleri arasında. Güvenlik sistemleri ve sürüş destekleri sürücünün güvenliğini artırıyor, batarya yönetimi ve hızlı şarj desteği kullanım kolaylığı sağlıyor. İç mekan konforu ve ergonomik detaylar uzun yolculuklarda rahatlık sunuyor. Xiaomi SU7 2026, fiyat, performans, teknoloji ve güvenlik açısından Tesla'ya gerçek bir alternatif sunuyor. Kullanıcı dostu özellikler ve modern teknolojiler SU7'nin elektrikli araç segmentinde öne çıkmasını sağlıyor. Sürüş deneyimi, konfor, iç tasarım ve teknoloji birleşimi SU7'yi rekabetçi bir seçenek haline getiriyor. Aracın performansı, hızlanması ve yol tutuşu sürücülere güvenli ve keyifli bir deneyim sağlıyor. Multimedya ve bağlantı sistemleri sürüş deneyimini zenginleştiriyor. Xiaomi SU7, fiyata performans dengesi ve teknoloji seviyesi ile Tesla karşısında ciddi bir rakip. Sessiz kabin, aerodinamik tasarım, enerji verimliliği ve kullanıcı dostu arayüz SU7'nin güçlü yönleri arasında. Güvenlik donanımları, sürüş destekleri, batarya yönetimi ve hızlı şarj desteği günlük kullanımda avantaj sağlıyor. İç mekan konforu ve ergonomik detaylar uzun yolculuklarda rahatlık sunuyor. Xiaomi SU7 2026 elektrikli araç kullanıcıları için rekabetçi, teknolojik ve güvenli bir seçenek olarak öne çıkıyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oto Rehber ile her zaman en güncel ve detaylı otomobil incelemelerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.